Yine beraberiz. Selim nerede lan? Kanka neredesin?
Hı hı.
Bana bir şey clear. Bak Selim'in yeni karakteri şu. Şu an yanımda giden şu. Lan kanka nereye gittin? Kanka hacker. Bizim bu hacker.
Emek gel.
Nerede? Buradasın. Kanka girdim. Heh, tamam. Ben de girdim de şu an. Sadece böyle gözüküyor, tamam mı arkadaşlar?
Girdin mi lan?
Ben girdim, sadece öyle gözüktü kanka. Bak ben girdim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Selim yine ölürse Selim'e yorumlara şey geldi. <laughs> Ben Selim yazayım.
Ne yapsınlar?
Şey kanka sen yine ölürsen yorumlara gerizekalı Selim yazacaklar. Hadi.
Emek, Emek dur. Aa, ya Lina anne. Anne ısırıyor.
Kanka gülüyor mu ağlıyor mu belli değil ki.
Ateş mi?
Kanka ben speedrun yapıyorum. Kanka sen para kazanmak istiyor musun oyun içinde? Kanka sen oyun içinde para kazanmak istiyor musun?
Hayır.
Kazanmak istiyorsan benim bildiğim bir şey var. Yanında çekmeceler var ya, onlar açılıyor.
Ya sinirlendirmesin.
Onlardan para falan çıkıyor. Sen hiç bakmıyorsun ya, belki bilmiyorum diye söyledim. Dur. Kilit. Ay kilit varmış. Ben kilidin anahtarını buldun mu? Tabii anahtar buldum mu? Aa, anahtar şurada, biz malız lan.
Anne! Anne!
Kanka yere bak, yere bak, yere bak.
Ellere bak bak.
Bunlar he, anahtar lazım. Anahtarımız zorunlu değil zaten.
Ben yapmadım.
Anahtar. Kanka sen neden öldün?
Boş.
Kanka canavara mı baktın yoksa?
Yo, evet.
Kanka ya. Sana ben onu söylemedim değil mi? Ona bakmaman gerekiyor. Bakarsan ölüyorum.
Evet ben bir daha girdim oyuna. Bekle orada.
Kanka aynı yere giremiyoruz ki, öyle bir sıkıntı var.
Aa!
Buradan mı gideceğiz?
İmparator. Alıyor.
Ne yapacağız? Smurf Cat'in ve
Aa!
Efendim?
Emek mesela 4 tane
Hiç olmaz, hiç olmaz. Yemin ediyorum öyle. Arkadaşlar bu kadar karanlık şey de gelmez yani.
Gelir.
Çok komiksin.
Aa! Oo!
Buralar gelir mi? Hani buralara gelmiyordu? Lan hani buralara gelmiyordu? Anasın arkadaşlar benim Emek. Kanka ismini söylesene, ne diyorsun?
Ben de Selim.
Bugün yine doğru söyleyeceğiz yine biziz. Ben neden böyle diyorum anasını? Videolar birleştireceğim ya Selim, kafamız karıştı.
<laughs> Evet, birleştirecek miyiz?
Videoları ben video düzenleme kısmında birleştireceğim. Kanka biz malız.
Boş.
Neyse yine biz. Az önce bir ölme durumu oldu da bir akılsızlık durumu geldi orada.
O yüzden Emek videoyu vurdu.
<laughs> Arkadaşlar bak. Neden ölme az önce söyleyeyim mi?
Ah, ben bakmadım.
Ayıs var. Bakma ona. Bakarsan ölürsün. Ben bir oyunda bak yapıp gözüne küçük bakmak istedim. Yarı canım gitti az önce.
Ama çok az baktın değil mi?
Evet bak şey. Şey oldu. Taş yukarıdan gelir diye buraya geldim. Yanında durduğum kapıdan geldi. Normalde oradan gelmesi gerekmiyordur. Orada, şurada.
Of, bacağım çok kötü ağrıyor benim.
Kanka bugün ben futbol oynarken dizime vurdu değil mi Derin?
Derin.
Evet. Değil mi?
Evet, sen de nasıl sinirlendin?
Arkadaşlar biz neyden bahsediyoruz biliyor musun?
Biliyorum. Biliyor musun? Biliyor musunuz?
Bak biz o ikinci sınıftayız. Selim de bizim okulda oynuyoruz. Bir kez biz birkaç sınıftan arkadaşlar, Selim'le ayrı arkadaşlarımızla futbol oynadık. Derin geldi geldi geldi. Top altta olmasına rağmen üste vurdu. Dizime bir vurdu. Tekme attı yani.
Arkadaşlar bak bu video çok emek veriyoruz. Siz de bir beğenseniz olur mu?
Vallahi. Doğru söylüyor arkadaşlar. Selim'i dinleyin. Selim bak, abone olmazsanız evinizi bulurum. Ay, YouTube kanalı falan varsa yoksa şey, kanka şey çakmak buldum. Çakmak buldum ya. Karanlık odalarda artık aydınlatabileceğim seni.
Emeği beni şöyle.
Ya ben anahtarı buldum. Neden öyle diyorsun? Ya kanka mum da buldum. Mum da buldum. Mum da buldum.
Ha.
Kanka ben gir deyince gir dolaba. Tamam mı? Gir. Öldüm.
Ben de.
Arkadaşlar yine biz, yine biz, yine biz, yine biz.
Merhaba arkadaşlar, ben senin yanımda Emek var.
Ay, senin YouTube kanalın mı bu arada? He?
Evet.
Ya sen de bari YouTube kanalı kursan iyi olur he.
Oğlum bak adını da Emek ve Selim koyalım.
Tamam.
Emek ve Selim'in Roblox'u.
Yani benim kanalımın ismi çok değişik değil mi?
Evet.
Kanka sen neredesin? Geçtin mi diğer odaya?
Ben 6.
Kanka beni bekle.
kapıdayım.
Kanka. Bak burada şalter bulacağım. Sen kanka ben buluyorum. Sen zahmet etme. Kanka bir iyilik yaramıyor anasını. Ben şalter burada.
Tamam dur. Öyle.
Açtım.
Aldın mı? Dur. Ah.
Açacağım he.
Çekeyim.
Arkadaşlar buna Doors'la ilgili bilgi falan var mı? Anlamaz bu Doors cahili.
Arkadaşlar siz şu adam biliyor musunuz? İmdat imdat yok mu? Kafamıza yakalayın.
Şey diyor ya, neydi?
Çakal çakal.
Çakalı diyor. Çakalın bildiğini zaten bilmeyen yoktur. Bilmeyen varsa da o maldır.
Aa! Arkadaşlar benim kardeşim beni cimcikliyor her gün.
O yüzden bağırdı. Ben de biliyor musun? Benden habersiz canavar geldi, öldün sandım biliyor musun?
Benim.
Evet. Kanka ben gir deyince gir bu sefer Arda.
Tamam. Dur.
Gir.
Öldüm.
Kanka gir dedim, o bile mi yaramıyor?
Emek öl öl sen de öl.
Ölmeyeceğim.
Emek.
Ölmeyeceğim.
Yine Rus ha öldü.
Kanka doğru kapıyı bulmam gerekiyor.
İnşallah bulursun.
Kapının numarası da yok. Abi ben 16'dan yanayım. Doğru.
Emek sen 16. kapıda mısın?
Evet.
Oğlum dur Emek sen orada beklesene ben de geldim.
Kanka aynı kısım ne yapsan daha aynı kısımda olamıyoruz şu an.
Olabiliyor.
Tamam. Bu. Şurada. Bu da buraya. Yok.
Anne bana kek.
Bu nereye lan?
Teşekkür ederim.
Gel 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 gel. Arkadaşlar inşallah Seyit'te ölmem. Ben normalde 50. kapıda ölüyorum.
Aynen.
Kanka 50. kapı çok zor ya.
Aynen.
Anlattırmadın da 50. kapıyı bana.
Emek az önce Asansörde kaldım.
Kanka 50. kapıda ne oluyor sen biliyor musun?
Oğlum ben sana diyorum asansörde kaldım. Heh.
Oyunda öyle bir şey yok.
Heh, şimdi açıldı.
Hadi.
Aa, anahtarı buldum.
Ho ho yo ho hi ho. Tamam 20. kapıdayım kanka.
İkinci kapıdayım.
Ben 20'deyim.
Arkadaşlar ben öldüğüm için
Ya karanlık odamım. Teşekkürler Yıldırım Bey odayı aydınlattığınız için. Yahoo. Açıyor orada ışığın düşüp yandığını gördün. Neredesin lan?
ben
Yok. Az önce bana pıs diyen sonra yüzüne bakınca kaçan bir canavar var. O geldi de bana. Neredesin? Abi. Yok ki. Fake pıs mı yedim ben?
onun 9. kapıya gireceğim de. Anahtar.
Ya. Abi neden sürekli geliyor? En fazla birkaç kez gelmesi gerekmiyor mu?
Anahtarımı aldım.
Ya burası açılmıyor.
Kaçta kaldım?
Kaçta kaldığımı da hatırlamıyorum. 24'te kaldım. 24'te kaldım.
Açılıyor mu şu an?
Şu kapı açılmıyor anasını satayım.
Dur Emek geliyorum.
Kapıyı mı kıracağım?
Dur Emek dur. Kırma kapıyı da. Ben geleceğim şimdi.
Bu durumla karşılaşan var mı?
He?
Yoksa tek ben mi karşılaşıyorum? Geriye mi gittim? Ben?
Emek orada takılıp kaldın hala.
Kanka ben ya arkadan gitmeye çalışıyormuşum. 28'e geldim bile ben şimdi.
Ya oğlum ya.
Kanka 19 mu 10 30 mu, hangisini seçiyorsun? Ya yanlışlıkla 30'u seçtim, yanlış kapı geldi anasını satayım. Jump scare yedim boş anasını.
Emek orada ben başka bir oyuna gireceğim artık.
Tamam gir.
Abi kim geldi?
Aa göz var. Göz var. Yok. Gözler var. Bir şey olmaz. Ya abi. Ben çok heyecanlanıyorum burada.
Emre amcam geldi.
Abi. Arkadaşlar Seek'te heyecanlanıp ölüp ölen var mı?
Ya anne niye ben aşağı kadar
E 5 oynayıp PlayStation oynamayacağım ben. O açmayacak, sen açacaksın zaten.
Emek bay bay.
Bay bay.
Emek.
Efendim?
Yarın seni ararım kanka.
Tamam.
Okulda da görüşürüz. Okulda da görüşürüz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bay.
Bye.
Kapattın mı?
Ben kapatmadım, o kapattı.
Ha, annenin telefonu yok ki.
Sen ver.
Hı.
Evet.
Niye böyle?
Kilitli. Her çekmeceye bakacağım. Burada çekmece. Burada teker teker çekmece yapmam gerekiyor değil mi? Yoksa başka bir çözüm yönü var mı? Burada başka gelirse zaten sığınma yeri var.
Bu televizyon niye böyle?
Buralar gelemiyorlar. Bilmem ne şey deposu. Heh. Yap. Bu oyun mekanikleri çok kötü. Neden böyle ki? Yani buradan ışık yandı. Yani oyun bug'ı yeri arkasına falan mı koydun?
Böyle kaç mı?
Ne burada? Ha.
9'u 1 geçiyor.
Ay ay ay.
40. Birazdan 50'ye geleceğiz zaten 10 kapı sonra. Büyük sıkıntı. Ben zaten şuraya da geldim. Kaza yapıp orada dursaydım kesin şimdi ölmüştüm. Hop düştü, canavar gelmiyor. Dolap yok. Bunun ismi? Bunun adı Jump. Buradan değil. Bu hayatında bir kez Doors oynayanlar like atsın. En az bir kez. Çekmeceler. Bu bölümler çok yoruyor anasını. Yap. Alırım para. Yap. Zaten mum ilk defa mum buldum Doors'ta. O bedava anahtar. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben ayağımı sallıyorum şey ritminde. Benim girme ritmimde. Vallahi ben yürüyormuşum gibi oluyor şu an. Yap. Arkadaşlar ben zaten 50. kapıyı bitiremeyeceğimi biliyorum. O yüzden figür eşliğinde size videoyu kapatacağım. Figür şu an ele alıyor. Merhaba arkadaşlar. Hadi görüşürüz.